Merhaba, hoş geldiniz. Bugün size kumanda tanıtımıyla karşınızdayız. Kumandamız Mitsubishi Electric A P seri kumandası. Tuşumuz on off, açma, kapamaya yarıyor. Derece yükseltiyorsun eksi tuşuyla. Artıyla yükseltiyorsunuz. Kızağımızı kaydırıyoruz. Mode ve fan çıkıyor karşımıza. Mode'den şu otomatik işaretini takip ederseniz otomatik oda sıcaklığı yirmi dört dereceden yukarıdaysa klimamız sıcak hava üflüyor. yirmi yedi dereceden aşağıdaysa, e, soğuk hava üflüyordur bu moddayken. Bastık, sağa kaydı. Kar tanesi soğutma anlamına geliyor. Klimamız soğuk hava üfler. Bastık, nem alma. Odanızın nemini alıp ekstradan soğuk hava üfler klimanız. Bastık, güneş işareti. Klimamız ısıtma modundadır. Bastık, fan. Sadece iç ünitenizin fanı çalışır. Sıcak soğuk üflemez. Odadaki havayı devir daim yapar. Fan tuşuyla da fan kademesinin devrini ayarlıyorsunuz. Şurada yan yana dik çizgiler mevcut. Bu fanın hızını ve kademesini ayarlıyor. Otomatik oda sıcaklığına göre devrini kendine, kendi ayarlıyor. Bastık, en sessizi, klimanız sessiz modda çalışıyor. Tek fan iki, üç, dört diye devam ediyor. EcoCool sadece soğutma modu için geçerli. Klimanızı ekonomik moda geçiriyor. Bastınız, tasarrufa geçiyor cihazınız. Bastınız, devreden çıkar. Diğer modlarda çalışmıyor. Bu şekilde. Vane ön beyaz kanatları klimamızın yukarı aşağı yapıyor. Şurada küçük bir klima şemasında mevcut iç ünite. Bastık karşıya. Yaklaşık yüzde yirmi bir çapla yukarı aşağı üflüyor. Yanındaki white vane'de iç yönlendirme kanatları yüzde otuz kadar havayı yönlendiriyor. Bastık. Şu şekilde sağa sola sürekli hareket halinde. Direkt karşıya. Kumandamızın tarifi bu kadardır.